Bize şey yapsın. Remziye çocuk.
Çocuklar okumak isterseniz, bakmak isterseniz. Bir açalım. Okumayı bileniniz varsa da okuyabilir. Ama bakabilirsin. Beğendik mi?
Olur mutlu.
Çocuk gülüşüm, mutluluğum, huzurum, içimin kağıdına dökülen en güzel şiirsin. Ne oldu? Ne oldu? Bitmeyeceğim. Bitmeyeceğim.
Hallo Mustafa.
Tamam, gel aslında sen şuraya benim başımda.
Bugün senin akşam müziği televizyonda.
20 yıldır ameliyathane hemşiresiyim. Şu anda kurumum olan Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum hemşire olarak. Şiir yazıyorum. Yaklaşık bir 3-4 yıl kadardır yazıyorum. İnsan sevgisi üzerine şiirlerimi yazıyorum. İki küçük şiir kitabım var. İlk şiir kitabım Sol Yanım, ikincisi Gözlerimdeki Sarhoşluk. Onların gelirleriyle, bir gelirlerinin bir kısmıyla çocuklar adına bir şeyler yapmak istedim. Böyle bir proje bayağı bir vakittir aklımdaydı. Bunu faaliyete geçirmek istedim. İmza günü düzenledim bunun için. İmza günüme gelerek kitabımı satın alan, bu projeme destekte bulunan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Çocuklara arabalar aldım, kaydırak aldım bir iki tane. Top Aldım, top havuzları aldım. Birkaç oyuncak aldım işte onları mutlu edebilmek adına. Anne olunca bir de doğurganlık özelliğimizden dolayı hassasiyetimiz var bu anlamda. Bir de bilirsiniz yazarların yüreği en hassas tartıdan bile daha hassastır. Bunlar bütünleşince böyle bir şey çıktı ortaya. Bu alanda projelerim var çocuklar üzerine kafamda tasarladığım. İleriki zamanlar için gene çocuklar için güzel şeyler yapmak istiyorum. Bu tür projelerde bulunmak istiyorum. Çocuklar mutlu olunca benim nazarımda bir çocuğun gülüşü dünyanın gülmesiyle eşdeğerdir benim için. O yüzden bundan sonra ne kadar yazarsam çocuklar için kullanmak istiyorum maddi yönünü. Öylesine narin, öylesine saf, eriyip yok oluşum da ondandır. Bisiklet sürüyorsan onu götüreceğiz.